Bunu da izleyek, artık oyunlara geçecek son.
Ardından sonunda geri dönebildim. Bilmeyenler için 25 günlük aranın ardından sonunda geri dönebildim. Bilmeyenler için bademcik ameliyatı olmuştum. Basit bir ameliyat olsa da 2 hafta falan konuşmak zor oluyor.
Aa, geçmiş olsun la.
Yani video yapmam imkansızdı. Şu anda tamamen iyileştim sayılır. Zaten kendimi iyi hissettiğim anda direkt videoya oturdum. Tüm tasarımları güncelledim, Full HD hale geldim. Hazırım ve mükemmel bir hikaye anlatacağım bugün sizlere. Ama öncesinde kanalın birinci yılını doldurmasına az kaldı. Doğum günü geliyor. Şaka gibi geliyor bana ama 56 video ve 11 ayda 350 bin aboneye çok yaklaştım.
Helal olsun kardeşim.
Hepinize girişlerde hiç beğenin, abone olun demesem de videoları daha izlemeden beğenen herkese, abone olup beni mutlu eden herkese teşekkür ediyorum. Bu yaptığım 25 günlük sürede ikinci sezon için inanılmaz içerikler planladım.
Tüm dünyayı nasıl eklersin? Tüm GTA serisini. Batıran Adam, Le Hamam'ın batış hikayesi. H1Z1 onu biliyoruz. Web tabanlı MMO.
Şu anda Discord duyuru odasında sıralamayı seçmeniz için ufak bir anket açık. Hangisinin önce gelmesini istiyorsanız Discord'tan şu anda oylamaya katılabilirsiniz. O zaman yeni sezona hoş geldiniz. Dün Discord mesajlarına baktığım sırada Maymun Sever adında birinin bana bir link gönderdiğini gördüm. Wolfteam uzantılı Hangame adında bir siteydi bu. Altında da sadece araştır ve gülücük vardı. Linke tıkladığınızda hiçbir yere varamıyorsunuz çünkü site yıllar önce kapatılmış. Ve site kapandığı için neyi araştırmam gerektiğini anlamamıştım o anda. Tabii ki bana normal <laughs> insanlar yazmıyor. Muhtemelen Wayback Machine ile incelememi istiyordu. Wayback Machine ile baktığımda 2007 senesinin 3 Nisan'ında bir kayıt yakalıyorum. Ve bu kaydı tıklayınca Kore tabanlı bir siteye yönlendiriliyorum. Bu sitenin kayıtları 1 Eylül 2007 senesinde çıkartılan Wolf Team'den önceye dayanıyor. Yani Wolfteam henüz piyasaya çıkmadan önce bu siteye Wolfteam ile ilgili bilgiler girilmiş. Bu videoyu yapmama sebep olan şey ise şuraya tıklamam. Oyuna o dönemde yazılmış bir hikaye varmış ve işte bu sitede gizleniyormuş. Aslında diğer sitelerde, şu anda açık olan sitelerde de bu hikayenin belli kısımları anlatılıyor ama hikayenin tamamına hiçbir yerden ulaşamıyorsunuz. Bugün Wolfteam'in hikayesini anlatıyorum. Wolfteam'in gizlenen hikayesini.
Allah Allah.
Tarihler 2006'yı gösterdiğinde Fransa'da televizyon ve gazetelerde kurt virüsü binlerce insanı hasta etti gibi haberler yapılmaya başlanmıştı. Haberlere göre binde bir görülen bu olayda DNA yapısı bozuk olan insanların duygularını yoğun yaşadığı anlarda bilinçsiz aynı zombi gibi kurt adama dönüştüğü ve saldırgan tavırlar gösterdiği rapor edilmişti.
Kurt adam.
Fransız hükümeti yaptığı açıklamalarda bu konuyla alakalı sadece 2 adet vakanın ortaya çıktığını ve virüsün salgına dönüşmeden tedavi edileceğini duyurmuştu. Yalnız halka söylenenle yapılacak olan işler farklıydı. Bu açıklamalardan sonra Fransız hükümeti dünyanın en gelişmiş araştırma üssünün bulunduğu Japonya'daki Peyan laboratuvarındaki doktorlardan birisi olan Wako ile anlaştı ve vakaların tamamını Japonya'daki bu merkeze yolladı. Wako sıradan bir doktor değildi.
Gelen bu denekler üzerinde her türlü pisliği denemiş, işkenceler uygulamıştı. Yaklaşık 28 hafta sonra ise Vako DNA yapılarının tamirinde kullanılacak ve kurt virüsünü bitirecek epoksin adını verdiği ilacını tamamladı. Ve tüm riski ortadan kaldırmak adına dünyadaki gelişmiş ülkelere yüksek ücretle ürettiği ilacını satarak parasına para kattı. Vako bu ilacın dışında yaptığı deneyler sırasında farklı şeyler de elde etmişti. Anti-epoksin adı verilen ve normal epoksinin tam tersi şekilde çalışan bir ilaçtı bu. Kurtluğu iyileştirmiyor, aksine insanları bilinçleri yerinde olacak şekilde kurta dönüştürüyordu. Fransa bu gizli ilaç için büyük bir anlaşma imzalayarak süper asker yaratma planının ilk adımını atmıştı. Bu süper asker takımının ismi Wolf Team'di. Oyundan bildiğiniz Wolfteam. Ayrıca bu takımda bir asker olabilmek hiç kolay değildi. Tek yol ağır bir fizik testinden geçmek ve anti-epoksine uyumlu olunup olunmadığını anlamak için yapılan kan testinden pozitif sonuç almaktı. Bu doğrultuda orduda potansiyeli yüksek olan tüm askerler toplandı ve onlara testler yapıldı. Anti-epoksin enjeksiyon süreci Lyon'da bulunan Kurt Merkezi adlı gizli bir bölgede yapılmaya başlandı. Yaklaşık 4 hafta süren enjeksiyon ve gözlem sürecinden sonra Wolf Team'in ilk süper askerleri hazırdı ve bu birliğin başında da aralarındaki en güçlü ve zeki asker olan Pedro Gomez vardı. Pedro'dan sonra 19 asker alımı daha yapıldı ve oyun içerisinden bildiğiniz 3275 kodlu üsse eğitim süreci için gönderildiler. Bu üsteki eğitimler tamamen insan halleri içindi. Fransa askerlerinin hem süper insan hem de süper kurt olmasını istiyordu. Burada bir hafta süren fiziksel eğitimden sonra Wolfteam Birliği gizli laboratuvar adı verilen Monaco'da bulunan yerin 3 kilometre altındaki üste kurt eğitimlerine devam ettiler. Yalnız epoksin ve anti-epoksin sisteminde bazı sıkıntılar vardı. Anti-epoksin bir insanı kurda 10-15 saniye içerisinde dönüştürse de epoksin ile kurttan insana dönmek 2-3 saat alıyordu. Vako her ne kadar denese de insana dönüştürmek için geliştirdiği epoksinin üst versiyonunu yapmayı becerememişti. Zorlu geçen 2 haftalık eğitimin ardından Wolfteam grubu hünerlerini sergilemek için Paris'te bulunan 132 katlı bir gökdelenin zirvesindeki giriş denilen eğitim alanında takımlar halinde ayrıldılar.
Bu map güzeldi ha.
Giriş bölgesi Fransız hükümeti tarafından ayarlanmış yeni kurt askerlerinin ilk gerçek savaş deneyimini yaşadığı yerdi. Yeni birlikler bir hafta boyunca giriş bölgesinde eğitim gördüler ve bu sürenin ardından Pedro Gomez önderliğindeki Wolfteam Birliği operasyona hazır hale geldi. Yalnız işte bu dönemlerde Vako bir kurnazlık yaparak Fransız hükümetine sattığı ilacını diğer dünya ülkelerine de yüksek paralar karşılığı satmaya başladı. Ve işte yine bu dönemlerde Reinhard Schneider Almanlar tarafından üretilen Kurt Birliği başıydı. Marianne Arnault Amerikanlar, Lin Meiling Çinliler, Yiğit Demir ise Türkler tarafından üretilmişti.
Yiğit Demir.
Marianne Arnault Amerikanlar, Lin Meiling Çinliler, Yiğit Demir ise Türkler tarafından üretilmişti. Tabii her ülke bu güçlü süper askerlerin yanında ufak kurt birlikleri de kurdu. Bu bir kenarda dursun, ileride buraya geleceğim. Sonrasında Fransız hükümeti daha demin söylediğim eğitimini tamamlamış ekibini Orta Doğu'da bir göreve yolladı. İlk görevleri Arabistan sınırları içerisindeki Aksiyon adı verilen bir vahada ayaklanmaya başlayan Hamadan bin Sabbah isimli örgüt liderini ele geçirmekti. Kısa sürede Aksiyon sınırlarına ulaşan Wolfteam güçlerini kullanıp şehri darmadağın etti.
Ve Hamadah'ı esir aldı. Ancak kullandıkları orantısız güç ve şiddet on binlerce sivilin ölümüne neden olmuştu. Bu durum sonraki birkaç operasyonda da tekrarlanınca Fransız hükümeti ulusal bir baskıya uğradı ve bunun sonucunda Pedro Gomez görevden ihraç edildi. Kurt güçlerini teslim etmesi isteniyordu ancak bunu istemediğinden Pedro ben bunu yapmam dediğinden kendine bağlı birkaç tane kurt askerle birlikte üssünü darmadağın etti ve oradan uzaklaştı. Pedro dünya üzerinde kurulan ilk kurt takımı kaptanı olduğundan işin neredeyse her detayına hakimdi. Vaco Kod adlı doktordan haberdardı ve görevden alındıktan sonra kurt hırsı ona zorla kötülükler yaptıracaktı. İlk planı Vaco'yu bulup kendine yeni bir ordu kurmak ve durdurulamaz hale gelmekti. Merkez üssü Japonya'da bulunan PN laboratuvarına ufak ekibiyle sızdı ve bulabildiği kadar anti-epoksin çalarak ortalıktan kayboldu. Bu süreçte Pedro paralı askerlerden oluşan bir gruba anti-epoksin vererek koca bir kurt ordusu kurdu. Bu ordu hepinizin kurt avı modundan bildiği Lycanlar. Pedro bir grup kurtla büyük saldırılar yapamayacağının farkındaydı. Bu yüzden önüne kim gelirse ordusuna katmaya başladı ve binlerce kurttan oluşan devasa bir ordu kurdu. Öncelikle Orta Doğu'da Fransa'nın üs olarak kullandığı San Felipe Kalesi'ni işgal etti ve ardından sonraki planı için yola koyuldu. Mısır, Fas, İspanya derken Avrupa'nın kapıları Pedro ve ordusuna açılmıştı ve büyük bir kaos başladı. Yüzlerce kurttan oluşan bu Lycan sürüsü Avrupa'yı yerle bir ettiler. Avrupa'nın elinde kalan son birlikler Pedro Gomez'in birliklerinin dörtte biri kadardı ve artık dayanacak
Hikaye gerçek mi? Evet kardeşim, gerçek. Biraz tarih araştırın oğlum. Bilmeden beni niye izliyorsunuz bunlar? Gerçek şeyler.
güçleri kalmamıştı. Birçoğu henüz düşmemiş Orta Doğu Köprüsü Türkiye'ye sığındı ve bu durumu haber verdiler. Tüm dünyada yankılanan haberler Türk diplomatları harekete geçirmişti ve sınırlar günümüzün aksine son teknolojiyle güvenli hale getirildi. Hükümetin PEYEN'den aldığı antiepoksinleri Yiğit Demir öncülüğündeki 500 kişilik bir Türk kurt ekibi harekete geçirilmişti.
Ay kardeşlerim.
Buna rağmen Pedro'nun birlikleri bizim birliklerimize oranla kat kat fazlaydı. Türk araştırma tesisleri Avrupa yerle bir olduktan sonra araştırmalara başlayarak virüsün kontrol altına nasıl alınacağını bulmaya çalışıyordu. Epoksin daha demin söylediğim gibi hızlı bir dönüştürücü olmadığından silah olarak kullanılamazdı. Yani Lycanlara karşı epoksinle saldıramazlardı. Daha güçlü bir ilaca ihtiyaçları vardı. Saniyeler içinde kurttan insana döndürecek bir ilaç. Türkiye'ye sığınan Avrupalı kurt birliklerini öldürtmek için Pedro birliklerinin bir kısmını Türkiye'ye yollamıştı. Ve Türk askerleriyle sınırda büyük bir savaş başladı. Saatler değil haftalar süren bu mücadelede Pedro'nun birlikleri yalnızca Edirne'yi ellerine geçirebilmiş, İstanbul'a ulaşamamıştı. Türk araştırmacıları ilacın geliştirilmesi için gece gündüz çalışıyor, kısa bir süre içerisinde çıkartılmazsa Pedro'nun tüm devleti işgal edeceğini biliyorlardı. Zaman geçerken Pedro'nun kulağına bazı haberler geldi. Türklerin epoksinden daha güçlü bir ilacı geliştirdiğini öğrendi ve ordusunun büyük bölümüyle ülkeyi komple işgale geliyordu. Edirne'yi zar zor tutan birlikler Pedro'nun gelişiyle beraber Tekirdağ, Kırklareli ve İstanbul'un yarısını vermiş, hatta Taksim'de büyük bir savaşa girişmişlerdi. Hatta Wolfteam'deki Taksim haritasında ortadaki Atatürk heykelinin manyetik ışın duvarıyla korunma sebebi Türk bilim adamlarının Pedro'nun gelişini tahmin ediyor olmaları ve Taksim'de yaşanacak olası bir saldırıda Atatürk'ün heykelinin yıkılmamasını istiyorlardı. Kısaca herkesin aklında son direniş Taksim'di.
Taksim düşerse Türkiye düşerdi. Ek olarak 2013'lü yıllarda çıkartılan Taksim haritası o dönemdeki gezi olaylarına bir göndermeydi. Pedro'nun Türk hükümetini düşürmek istemesi vesaire tamamen geziye bir gönderme. Bu resmi kaynaklarda da yazıyor. Maalesef Yiğit Demir ve Avrupa'nın birliklerinin çoğu Taksim'deki büyük savaşı kaybettiler. Topkapı Sarayı'nın altında bulunan ilacın araştırıldığı merkezi korumak için geri çekilen birlikler son direnişi burada yapacaktı. Bu merkezin son kale olmasının bir sebebi vardı. Özelliği klonlama merkezi olmasıydı. İçerisinde bir sürü klon çalışmaları yapılıyordu. En önemlisi süper güce sahip 2 adet Yavuz Sultan Selim klonu da özel bir sıvı ile dolu cam fanusta tutuluyordu. Yiğit Demir bunun son çareleri olduğunu düşünerek çok riskli bir şey yaptırdı. Bilim adamlarına Yavuz Sultan Selim'e anti-epoksin vermelerini ve onun iki versiyonunu da diriltmelerini emretti.
Ay.
Ateş ve barut yamasının hikayesi tam olarak buradan geliyor işte. Yavuz Sultan Selim'in gücü o ana kadar bilinmiyordu. Boyut olarak Yiğit Demir'in neredeyse 2,5 katıydı, Lycanlar'ınsa 3,5 katı kadardı. Kurt halleri 450 kilo civarındaydı. Kalan son birliklerle beraber Ateş ve Barut diye hitap edilen Yavuz Sultan Selimler Pedro'nun kendilerinin iki katı büyüklüğündeki ordusuyla çarpıştı ve Pedro'yu burada 2 hafta kadar oyalayarak Türk bilim adamlarına zaman kazandırdılar. Ve epoksinden 100 kat güçlü, uygulandığı anda kurdu insana dönüştüren, tüm özellikleri yok eden ilacın yapım aşamasını tamamladılar. Birkaç gün içerisinde solunumla alınan bu ilacı demir kapsüllere basınçlı gaz vererek bomba haline getirdiler ve Pedro'nun Lycan ordusuna karşı kullandılar. Böylece Lycanların çoğunu insana çevirip kalan kısmını da öldürmeyi başardılar. Pedro ise bölgeden kaçtıktan 4 hafta sonra Belarus taraflarında Türklerin geliştirdiği ilaçla vuruldu ve insan hali yaptığı katliamlar yüzünden tutuklandı. Birkaç ay içerisinde dünya üzerinde mağaralarda yaşayan ve geceleri tavuk avlayan 3-5 gizli Lycan harici kurt kalmadı. Uluslararası
Oğlum bunun hikayeli oyunu olsa eğlenceli olur ha. Harbi böyle mekanikleri falan da güzel olsa harbi keyifli olur.
anlaşmalarla antiepoksin gibi maddelerin kullanımı, kısaca kurt olmak yasaklandı. Anlattığım bu hikaye 2007 ve 2013 yılları arasında tamamlanmıştı. Türklerin eklendiği kısım 2012 civarında yazıldı. En baş kısımları ise 2007 senesinde Wolfteam için açılmış resmi Çinli sitede yazıyordu. Zaten oyunun ufak yerlerinde anlattığım detayları görebiliyorsunuz. Aslında kurttan insana dönüşürken ortaya çıkan gaz bulutu var ya, şu siyah. Hatta oyun oynarken fark etmişsinizdir. İşte o Türklerin geliştirdiği ilacın patlaması aslında. Haritaların ufak hikayeleri, karakterlerin hikaye yedirilişi, yıllardır bildiğimiz Wolf Team'in böyle bir hikayeye sahip olması Çinli resmi sitede ilk okuduğumda bana şaşkınlık vermişti. Böylece Türkler hem oyunu hilelerle bitirdiler hem de oyunda ilaç geliştirerek kurtların sonunu getirdiler. Hem oyunu olması Çinli resmi sitede ilk okuduğumda bana şaşkınlık vermişti. Böylece Türkler hem oyunu hilelerle bitirdiler hem de oyunda ilaç geliştirerek kurtların sonunu getirdiler.
Allah Allah. Oo, görselleri de kendi hazırlamış.
You better love me again.